Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günleriniz olsun. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün de biz Aksaray'a doğru gidiyoruz arkadaşlar. Biraz eksiğimiz var. Canlarım benim. Onları alalım, gelelim eşimle. Aksaray'a doğru gidiyor bakalım. İnşallah gidebilirik. İnşallah sağ salim de <laughs> gelebilirik.
Selamünaleyküm herkese, hayırlı günler, hayırlı sabahlar diyeyim arkadaş. Sabahtan biraz çıktık da.
Olsun da.
He, bugün bir ufak tefek eksik gedikleri varmış. Bir Aksaray'a, şehre doğru gideceğiz.
Gözümde hiç açılmıyor.
Gidebilirsek.
Evet.
Nasip olursa, yollar açık olursa, Allah'tan bir mani olmazsa, Allah izin verirse.
İnşallah.
He, havada soğuk, yine kar atıyor.
İnşallah sağ salim gider gelirik. Ay anam nasıl soğuk. Gözümde hiç açılmıyor arkadaşlar kardan.
Yani bayağı bir, bir metre, bir metre oldu ya hemen hemen.
Ee, anam Allah'ım
Böyle karı şey diyeceğim, bu dikmelerin, ağaçların dibine şey diyeceğim, kayacağım.
İyi olur ama. İyi bari şu dalın hem körlenmiş.
Ee, böyle ağaçların dibine, dikmelerin dibine karı kaydığınız zaman arkadaşlar hem geç uyanıyor, hem soğuk almıyor, hem de e, uzun süre su istemiyor. Yani kardan bir şey yapalım bakalım. Tasarruf.
Kardan adam yapalım.
Neyse arkadaşlar, e, şehirde görüşürüz inşallah. Orada devam ederiz. Evet arkadaşlar, biz e, şehre geldik eşimle beraber. Ufak tefek alışveriş yapıyoruz böyle. Yavaş düşme.
Anam düşerim vallahi, buralar hep kum.
Ha, hava biraz güneşli ama yine de soğuk.
Ee, vallahi soğuk.
Şöyle kuşlar. Hepsi aç yazık.
Yeniden bir daha satılır değil mi?
Burası da Tarihi Ulu Cami arkadaşlar.
Bir de Serhat ayakkabıya bakalım. Bota bakalım arkadaşlar. Biraz öteberimizi aldık. Şimdi de Serhat'a ayakkabıya bakacağım.
Hava güneşli diyorum, ayaz diyorum böyle.
He, soğuk anam vallahi. Nasıl işte?
Kuşlar hep yem. Yem arıyorlar.
Neredeki iş? Oradakine mi gideceğiz?
He? Gel sırada bir ayakkabıya bakalım. Ayakkabısı yırtılmış. Gel gidelim dedim, gelmedi.
O sevmez öyle işleri.
He, bir kazak aldım ona arkadaşlar. İki tabak aldık. Ondan öteberi eksiklerimiz var. Onları alalım. Ondan sonra gidelim.
Evet arkadaşlar.
Getir ama bottan alacağız ha.
Ayakkabı mağazasına geldik.
Getir.
Ayakkabı bakacağız şöyle.
Hı. Yok, bir şey yok.
Yok ama olmaz.
Ay. Botlar ne tarafta?
Erkek erkek botları ya.
Diğer taraftan mı?
Diğer taraftaymış. Dur bakalım. Ay. Serhat hangisinden giyen ne büyük?
Kaç numara olacak?
Genç iş olacak. O kırk dört giyiyor da.
Kaç yaşında?
on, on sekiz.
on sekiz.
on sekiz yaşında. Şu nasıl? Şöyle.
Öyle iyi de kaç numara bunlar?
Numarasına bakarız abla. Da şöyle var. Askeri bot tarzı.
Yok şöyle değil anne olsun.
Önce bir önce bir bakalım şöyle, ondan sonra şeyini
Ee. Baksın bana, bak şunlar da güzelmiş.
hangi?
Bunların yok mu büyük numarası?
Onda kırk üç var abla.
Ha, güzelmişmiş, rengi de güzel.
Kaç numara açtın? kırk dört.
kırk dört.
Tamam bakıyoruz ya.
on sekiz yaşında.
Şöyle bir bakalım.
Şunları gösterdim de.
Şu kahverengi güzel, şu yeşil de güzel de işte yok. Ayak var maşallah. Babasına ne çekmemiş ki. Hangisini alalım ya?
Bilmem, ben karar veremedim. Şöyle bakıyorum da.
Siyah da güzel de. Var değil mi bunun büyük numarası?
Şu bot mu?
kırk üç.
He?
Yok ben onu sevmem. Onu, onu giymez.
Şu?
Yok yok ben giye, giyeceğini bilirim onu. O giymez.
Niye güzel ha? Şu da güzel.
Ya güzel de o giymez. İnsan şeyini bilmez mi?
Şu.
He, yüksek iyi yani.
Numara.
Numarası da mı yok?
Şu baştaki nasıl?
Yok ya.
Şu mu abi?
Ondan var ya eskitti arkasında.
Şu nasıl bu yanındaki?
Şu mu abi?
Aha.
Bu kısa ya.
O bu değil mi? Spor değil mi?
Hı hı.
Spor olmasın ya.
Şuna bakayım mı abi? Şu güzel, şuna varsın.
Şu yeşil hoşuma gitti de.
Hangi?
Şundan kahverenginin şu yeşil de çiğsi yokmuş. Büyük numarası yok.
kırk üç var ikisinde de.
Şu var ya.
kırk üç. kırk üç hiç olmaz ona.
Şurada kısaya bak.
kırk üç hiç olmaz. Şu hoşuma gitti.
Şu. Abiye gösterdim.
Neyse ben kendim bakayım dur.
Evet arkadaşlar, Aksaray'dan geldik canlarım. Bıdırbıklarımın elini yüzünü sürteyim. Tertemiz sobamın üstüne koyayım arkadaşlar. Sizler ne yaptınız, ne ettiniz? Vallahi biz Aksaray'dan gelene kadar çeşmemiz donmuş. Banyomuzun. Ondan sonra bu çamaşır makinem donmuş. O ellerime de. Ondan sonra onlar donmuş, sabahtan belli onunla uğraşıyor arkadaşlar. Onunla çabalıyor. Eşim onunla uğraşıyor açmaya. Sizler ne yaptınız? Nasılsınız? Ne işlerle meşgulsünüz? Vallahi biz donuyor. Bunları da bir sürteyim ırbığımı. Sobamı yaktım. Üstüne koyayım arkadaşlar. Temiz olsun. Oo, bak donuyor. Sen ne diyordun oğlum?
Ne yapayım? Don işlerinden uğraşıyor. Don.
Ee,
Her taraf don, onları söküyorum. Boruları, sağa solu.
vallahi. Böyle yapmış böyle böyle.
Vallahi elim hiç tutmuyor da sürtemiyor.
Bırak ya, öylece bırak. Şöyle içini al tamam.
Olsun ya, dur temiz olsun.
Ya temiz olsun tamam da.
Şuradan gelen evine barka, bakına bakıyor. E geldi mi vallahi şeyine bakıyor. İl yoluna gelmez, hastana gelmez. Şeyine gelmiyor vallahi.
Çay mı bu?
Şey, kahve koydum. Bir de kahve içelim arkadaşlar. Eşimle bir de kahve içelim. Şunları da yıkayayım da. Temiz temiz koyalım da. İnsanın madası alsın bir şey yaparken, bir şey giderken. Ana sular ne vallahi donuyor. Bunu koyalım soğusun. Ondan sonra şunu sürteyim. Bunu koyalım sobaların üstüne. Sularımız kızsın, don. Her şey don. Evet arkadaşlar, birini sürttüm, doldurdum. Bunu da sürteyim. Evet. Elimde hiç tutmuyor vallahi. En iyi kanefer. Allah'a bak. İyi sıcacık. Allah, banyo olsun, mutfağın olsun. Mesela oturmaya kalk, kalkın kaç lira olur ki?
Bilmiyorum.
Oh, soğuk ana, vallahi soğuk. Kanevellerinize niye mukat olun. Vallahi arkadaşlar, her yerimiz dondu vallahi. Her yer şuraya bak hele. Buz çıkıyor. Takır tukur ediyor anam. Bana bak hele buzlara. Şunları da yıkayıp kaldırayım. Evet arkadaşlar, kahvemizi de içelim. Bir de kabak tatlısı yapacağım. Buyurun gelin arkadaşlar, kahvemizi içelim, çay içelim. Buyurun. Akşama da kabak tatlısı yerik. Oo, Allah nasıl soğuk. Sana şeker atayım mı?
Evet.
Hmm.
Dışarı güneşli, az sonra yine dona çekecek.
Dona çekecek işte dona. Vallahi ne ölecek bilmem. Don olacak, don. Bu da kabağımız arkadaşlar, kabağımızı da soyayım. Canlarım benim. Ondan sonra bir de kabak tatlısı yapalım. Sobamız yanmışleyin koyayım, orada pişsin. Hafif hafif. Kısık ateşte pişsin. Bu halıyı sildim ya, yaş. Aman hey iller dondu arkadaşlar. Banyomuz. Ondan sonra çamaşır makinesi. Ne öğretecek vallahi bilmiyorum. Halim harap. Vallahi. Elim ucu sızladı lan. Evet arkadaşlar, eşim de kabak doğuruyor. Kahvemizi içtik canlarım. Şimdi de kabakta sıra. Kabağımızı doğrayalım. Eşim bir ortadan ayırsın bir. Ondan sonra ben de soyayım arkadaşlar. Ondan sonra onu şekere yatırayım. Kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Sağ ol.
Al.
Ha, öyle şey. Ben onu yapayım. Soyayım, ondan sonra şekere yatıralım onu.
Kabaktan sert lan.
Kabak sert olur.
Yıkayayım şey diyeyim.
Hepsi daha iyi.
Aman halıya değdirme de vallahi sarısı çıkar. Mahveder halıyı. Daha sabah sildim halıyı vallahi. Hı, öylece koy sen senin üstüne koy. Hı. Seven değil mi kabak tatlısını?
Hı.
Evet arkadaşlar doğrayalım.
Hepsini mi işiteceğim?
He, hepsini edelim. Çok olursa poşetlerim dolaba atarım. O bittikten sonra bunu yine yaparım. Oo,
Ne?
nasıl soğuk vallahi.
Soğuk da. Kayıyor ya.
He aman halıya çıkartma da. Hah, senin üstüne koy. Sonra ben onları soyarım. İnce ince de doğralım. Oy. Altı yedi tane getirdiydim annemden. Da seneye çok ekelim. Ay Allah'ım dizlerim. Ay. Ortanı da ortadan böl. Hı.
Sen
Tamam. Teşekkür ettim. Gel.
elim şey yapıyor. Elimi yıkayıp.
Haydi elini yıka da.
Doğra bakalım.
He, soyayım da yıkayayım. Ondan sonra
Yiyeceğimiz kadar yap da telef olmaz.
ay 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 gitti. İşte onu ben ayarlarım. Teli olacak sırası mı şu kış günü bak hele bir. Aman sert Allah arkadaşlar. Hiç olmuyor. Böyle yumuşak yumuşak değil ama. İyi kesmişsin vallahi sen. Bunların nemi alayım da. Şuraya. Onları yıkayayım öyle doğrayayım. Ama bazısı sert bazısı yumuşak. Vallahi. Elime neyim gider de bıçak. Sizler ne yaptınız arkadaşlar bu soğukta? Sizler ne yapıyorsunuz? Ne ediyorsunuz? Ne işlerle meşgulsünüz? Ne işler yapıyorsunuz? Vallahi bizim iş işte. Zoba, soba yoğur, yağ. Ondan sonra bulaşığıydı, eviydi, körboğaz ona pişecek. Bunlarla uğraşıyor arkadaşlar. Bunlarla yapmaya çalışıyor bağlım. Ölmediğimiz sürece bunlarla uğraşılacak canlarım. Öğreteceğim. Temizliğiydi, eviydi, barkıydı. Ondan sonra öğle yemeğiydi, akşam yemeğiydi. Vallahi. Nasıl kıpkırmızı?
Hmm.
Evet arkadaşlar, kabaklarımı da yıkayıp soyarken yıkadıydım da. Olsun yine de şöyle yıkayıp tozu toprağa. Ondan sonra cıncığıma, takırıma doğrayayım. Böyle arkadaşlar. Ondan sonra bıçağımı alayım. Kabağımda mıydı? Bunlar da yıkansın da. Bıçağımı da buldum. Bu kadar bize yeter arkadaşlar. Bunu da şeye yatırayım. Şekere yatırayım. Bunu ılık şeye koyacağım hafif sobanın üstüne. Oh. Bunları da alayım da şöyle. Mutfakta vallahi buz kesiyor. Böyle doğrayalım da. Ay. Aman. Aman dur. Gelen kime? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne oldu?
Hoş geldin Rümeysa.
Hoş bulduk baba. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Vallahi biz donduk. Bizim buralar kar, buz.
He, aha. Donuyor ha, donuyor vallahi.
Üç G bizim bura. Kar, kış, kıyamet.
Vallahi. Öğretecek bilmem. Hey, donuyor. Böyle arkadaşlar. Burada şekerimi de atayım.
Tamam. Şeysin gayrı. Bunu böylece koyalım zor bir şeye. Azıcık dursun. Ağzını örteyim. Kapağı neredeydi? İçeride miydi ki? İçeride miydi? Mesela kapağını da getir de toz toprak girmesin yavrum. Kıl kılçık dökülür, şey dökülür. Bunu da ağzını örteyim arkadaşlar. Bu böyle dursun. Oh, donuyor anam. Bunları da yıkayayım. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videomuzda görüşürük. Hepinize iyi günler diyeyim arkadaşlar. Hepinize buradan kucak dolusu sevgiler, saygılar. Kendinize iyi bakın. Buradan kucak dolusu sevgiler, saygılar.
Herkese iyi günler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Herkese iyi günler arkadaşlar.
Kanalımızda kalın. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın, kanalımıza kalın arkadaşlar. Bol bol yorumlarınıza, bol bol abonelerinize ihtiyacımız var arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın, dostça kalın.